Dikkat! Bu videoda artist çıkabilir. Merhaba arkadaşlar, ben Cem, M C Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videomuz, bu videomuzda G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü G T A Online oynuyoruz. Aa, G T A San Andreas Online. Ee, katıl diyelim. Şimdi gençler biz e, online oynuyorum gençler. Ee, hani ben oyunu no, tek başıma oynasam sıkılırdım ama böyle oynayınca hoşuma gitti. Ama şunları söyleyeyim gençler. Ee, şöyle bir durum var. Benim normalde oynadığım server burası değil. Ee, normalde oynadığım server'a niyeyse giremedim. Yani sıfır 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 böyle sıfır yazıyor, giremiyorum. Oradaki adamlar daha iyi, arkadaşlarla tanışmıştık, etmiştik, konuşmuştuk. Orada benim adamlarım vardı bir sürü. Ne yazık ki oradan orada olmadığım için oraları çekemiyorum gençler. O yüzden ne yapacağız bu bölümde? San Andreas online oynayacağız. Hadi bismillah diyerekten başlayalım bakalım burası neresiymiş. Hacı! İşte San Andreas, işte G T A dediğim böyle olur be. G T A dediğin adamın ağzını burnunu kırarsın, adamın adama dalarsın. İşte G T A budur be. Bakayım silah ne var? Lan buraya gel. Buraya gel. Ee, orada ne güzel rider yapmıştım tipime. Oradaki arkadaşlarım da iyiydi. Milletle tanışmıştık, kanka falan olmuştuk abi. Bir sürü güzel şey yapmıştık. Ama oraya niyeyse giremiyorum. Girmeye be-, e, beceremedim. Tabii ben Facebook'tan bir arkadaş edindim. O arkadaşla birlikte San Andreas multiplayer çekecektik ama açık değil. Bir duck diyelim bakalım. Oluyor mu? Oldu valla. Ee, onunla birlikte çekecektik işte. Tabii ne oldu? Şey oldu. Adam yoktu. Açık değil işte. O yüzden görmedi. Mecburen de çekemedik. Bekledim ama açık olmayınca ben de mecburen dedim kendim bir çekeyim. Mecbur. İşte gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi San Andreas multiplayer, bunlar da bir insan benim gibi. İşte G T A dedim böyle alırsın öldürürsün işte. Gelene geçene böyle dalıyoruz gençler. Böyle gelene geçene dalıyoruz. Kardeş sen hayırdır? Kardeş bir sıkıntı. Lan oğlum ne oldu lan? Araba kayboldu.
Admin nasılsın kanka? Bir keresin öbür serverda da admine laf ettim diye admin beni kickledi lan. Adam ölmüyor. Abo hile yapmış. Abo kaç. İyidir hacı. Admin bana cevap verdi. Çok iyi. Admine yağcılık yapıyoruz. İşte olay budur be. Adam gitti. Ya işte gelene geçene böyle dalıyoruz da normalde ben dalmam. Video çektiğim için dalıyorum. Hani demeyin ki vay efendim sen şöylesin, sen böylesin, senin olayın böyleymiş, senin olayın şöyleymiş demeyin bana. Şurada birim var. Burada biri var. Hacı dur. Hacı dur, seni öldüreceğim, dur. Hacı dur, ben psikopatım, dur. Sen ölmedin mi hala? Hep be, işte bu ya. İşte bu abi. Yalnız burası manyakmış abi, bir sürü şey var. Daha önce gelmediğim için buraya. Şimdi ben şey yapayım. Ee, V bir diyeyim bakayım. Ee, şimdi. Şu iki tane siyah şey var ya, onlar ne işe yarıyor gençler, öyle çıkıyor yani. Şu, şu tuşa basıyorum, ona basılı tutup yediye basıyorum ki eğik çizgi olsun diye. Enter'ın altındaki tuş var ya, ona basılı tutuyorum, yediye basıyorum. Eğik çizgi oluyor, öyle olunca ne oluyor? Şey oluyor. O siyah şeyler geliyor. Ben de tekrar inip biniyorum yani. Niye öyle oluyor anlamadım. Millet de takmış, modifiyeye takmış ya millet de. Şarkı da açıkmış gerçi de. Şarkıyı ben kapattığım için duymuyoruz tabi. Biz şuradan gidelim bakalım bizi hangi maceralar bekliyor. Neler bekliyor, niçin bekliyor. Hocam böyle koyulur mu abi ya? Ne yapmışsınız siz? Hacı dur. Hacı dur, araba kaldırmadı, dur. Hari başarabiliriz. Bu neydi lan şimdi? Bunun için mi geldim ben buraya? Bir dakika abi ya. Bir dakika abi, böyle olmaz. Böyle iş yok hacı. Ee, falan filan. Gençler nasılsınız? Gençler nasılsınız yazayım. Gençler nasılsınız gençler? Hayat nasıl gidiyor? Ben şimdi buraya nasıl gireceğim? Giriş yeri neresi bunun? Bakayım. Ha, orada giriş var, tamam gördüm. Tamam hacı gördüm, dur. Dur hacı dur, gördüm.
Ömer nasılsın? Ömer diye biri var. Bu ne la? Hadi. Maceralara atılalım. Admin tamam. Ömer cevap yazmadı. Niye yazmadı? Ömer niçin, nasıl? Admin ban, admin acaba beni banladı mı, ne yaptı lan? O yüzden mi giremiyorum? Bu ne lan şimdi? Ya abi abo işimiz var ha. Olaya bak. Olaya bakar mısın? Bakar mısın şu olaya? Ben böyle araba patlatırım ya. Böyle arabaya lanet olsun. Lastikleri patlatırım, arabayı patlatırım. Niye patlamıyor? Patla lan. Patlar mısın kardeşim? Ama boş ver ya, ben de yürüyerek giderim. Yürüyerek gidilmiyor. Neden gidilmiyor? Ben dur lan, motor alak dur. Olayı çözdüm hacı dur. V üç müydü? Bakayım. Aha da motor. Aha da motor. Oha! Sen beni mi takip ediyorsun? Motorla gidilmiyor ya. Yok hacı, motorla gidilmiyor. Pardon ezdim, çok pardon. Benim hatam. Şimdi ben araba alayım. Böyle olmaz. Abi valla sesli konuşacaktık. Arkadaşla birlikte çekecektik. Çok güzel olacaktı ama olmadı işte gençler. Hayat şartları olmadı ne yazık ki. Şu arabayı çek şuradan. Bekleme yapma. Macera istiyorum ben. Hadi sakin. Şunu bir tamir et. Hadi gidelim. Gidelim koşalım dört nala. Allah bismillah, Allah bismillah. Allah ne oldu lan? Araba niye kayboldu oğlum? Olay ne lan bunun? Bunun olayı ne? Bunun olayı ne acı? Şunu biraz şöyle itelim de. Ya tövbe. Ya oğlum bu ne lan? Serverda hata var gençler, böyle olmaz. Serverda hata var. Kendim dönemiyorum işte, o sorun. He döndüm lan.
Bir dakika hocam, bir dakika. Hocam bir dakika, ben yanlış oldu. Aşağı in. Dön hacı, dön dön dön. Dön hacı, dön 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 dön. Ya abi döner misin? Abi döner misin? Videoyu burada geçirmek istemiyorum ben. Aman boş ver ya. Çok da umurumdaydı. Gelin lan milleti öldürek. Gel abi gel. Gel abi gel lan gel. Gelin milleti öldürek ya. Aha abi. İşte G T A budur ya. G T A budur ya. İşte ya. Ee, bir dakika hocam, bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam çüş. Çüş oha. Hadi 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 hadi. Olmadı. Ee, Grove'a gitmeye deneyelim. Grove diye bir komut bulunmuyor mu? Niye bulunmuyor? Bana artistlik yapma. Bir dakika. Ya abo. Olmadı. Burası nere? Bir dakika hocam. Hocam bir dakika. İşte budur be. İşte bu ya. Olay budur. Bu ne lan böyle? Şekilli şukullu. Bana şekil yapmayın. Şimdi var ya burada admine laf atsam ad, bir kere dedim ki işte demiştim ya size admine laf attım diye. Admine adam ol, akıllı ol, aklını alırım demiştim. Adam kickledi beni. Sonradan da banladı mı ne yaptı? Oyuna giremiyorum şu anda lan. İyi halt yedim, iyi de şey yedim. Çok iyi yaptım, çok da harika yaptım. İyi halt yedim gençler. Lanet olsun, çok iyiyim ya. Admin'e laf attım, acaba ne tepki verecek diye laf attım da o da banladı mı ne yaptı artık bilmiyorum. Kardeş sen hayırdır? Kardeş şekil şukul yapma. Ben ben uçuyorum, hadi görüşürüz, sağlıcakla kal. Vay iyiymiş. Orada bitiyor mu?
Uç hacı uç. Bitmiyormuş. Tamam devam. Tam gaz devam hacı. Yalnız bunları insanlar kendileri mi yapmış şimdi? Bu server'ın adminleri mi kendisi mi yapmış? Hani yapabiliyorlar mı böyle ki? E ne oldu şimdi? Ne oldu lan şimdi? Arabam niye gitti? Olaya bak. Adamın olaya bak. Yolu şuradan devam ediyor gençler. Oraya gidebilir miyiz ki? Dur. O zaman gençler yapacak başka bir şey kalmadı. İntihar etmekten başka bir seçeneğimiz yok. O su mu? Su mu? O su mu? Suymuş ama tabi yere değdim. Bura nere? Burada normal bir yer işte. Neresi olacak? İptal. Seni bir geberteyim de. Gelene geçene böyle dalıyoruz işte yani. G T A dediğim budur abi. Gel lan buraya. Öl. Neyse. Adam geliyor yalnız. Sıkıyor adam. Adam bana sıkıyor. Lan yürü git. Öleceğim. Öldüm. Harikayım, lanet olsun ya. Abi lanet olsun, harikayım ya. Yeter ya. Ee, ee, bakalım acaba o mu? Yok hacı, o değilmiş. Şimdi seni de bir gebertelim de. G T A'nın kuralı bu çünkü. G T A'nın kuralı adam gebertmek. İşte bu ya. İşte bu. Buraya nasıl araba çağırdım ki ben? İyiymiş. İyiymiş, güzelmiş. Araba çağırdık. Hadi gidelim. Mazeretim var. Asabiyim ben. Mazeretim var. Asabiyim ben. Asabiyim ben. Asabiyim ben. Neyse gençler, multiplayer'da işte böyle de. Bu video aslında çok daha çok manyak güzel olacaktı ama ne yazık ki olamadı. Ee, olsaydı çok güzel olurdu ama olmadı.
O yüzden gençler böyle bir video oldu. Multiplayer'de işte böyle bir halt yapmadık aslında. Araba sürerek video geçirdik, lanet olsun ya. Ne biçim video çektim ya. Abo. Araba sürerek video çektim, bakar mısın? Neyse işte böyle bir video oldu. Ee, bizi Facebook sayfamızdan ve web sitemizden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.